Hiç içinizde bir sesin yapamazsın diye fısıldadığını duydunuz mu? Hani o en büyük hayallerinizi kurarken ortaya çıkan, sizi durdurmaya çalışan o ses. Ama durun, bir ses daha var. Belki daha sessiz, daha derinden geliyor ama çok daha güçlü. Denemelisin. Peki ya düşersen? Ne olmuş yani? Kalkarsın. Herkes düşer. Önemli olan yeniden ayağa kalkabilmek. Ya kaybolursan? Harika. Yeni yollar, hiç bilmediğin manzaralar keşfedersin. Korkacaksın, evet, bu çok normal ama yine de o adımı atacaksın. Unutmayın, gerçek güç hiç korkmamakta değil, korkuya rağmen yürümeye devam edebilmektir. O ilk adımı atacak cesareti bulmaktır. Çünkü denemeye değer her şey, o korku duvarının hemen arkasında sizi bekliyor. Bu yolculukta yalnız olmadığınızı bilin. Videoyu beğendiyseniz ve bu gibi içeriklerin devamını isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.